Ya benim de aşkım olmayıversin canım.
Bugünlerde bir şeyler oluyor bana.
Hayatında ya da herhangi bir döneminde hayatının bir çapkın olarak değerlendirildiğin oldu mu hiç?
Yalnızlık geçiyor gönlümdeki ıslak
Olduğu zamanlar oldu.
Ya.
Evet.
caddeler.
Bir dönem böyle çok evde yoktum, geçti.
Geçti mi peki o dönem? Geçti. Şimdi düzenli ilişki mi istiyorsun?
Bakarsam bu penceremden,
Bilmiyorum. Ya evet.
Aynen.
dünya kapkaranlık
Ee,
Aynen, tamam.
neden bilsem. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Bana ne şu yalan dünyadan yanımda sen olmazsan. Gözlerim kapanmaz seni sinemde uyutmazsa.
Böyle hayatınızda yaşayıp da unutamadığınız ya da aklınıza gelen bir şey oldu mu? Bir ilişki oldu mu unutamadığınız?
Sevmeyince hayat bomboş değil,
Lisede filan. Lisede kaldı bende o duyguların hepsi.
yaşamayı bana ne öğrettin?
Şu an hiç öyle şeyler yaşamaya meraklı değilim.
Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.